Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Garanti Bankası'nın borsa uygulaması e-Trader mobil uygulamasını inceleyeceğiz hep beraber. Görmüş olduğunuz gibi uygulamanın sembolü, basıyoruz, direkt ana sayfamız çıkıyor. Garanti Bankası gerçekten çok profesyonel, çok işlevli, özellikle profesyonel arkadaşlarımıza hitap edebilecek bir uygulama gerçekleştirmiş. Bu uygulamada birçok bilgiye aynı anda ulaşmanız mümkün. Bazı bankaların uygulamalarının kullanımı çok daha kolay olabilir. Ama bu uygulamada hisse senetleri ve yatırım araçları ile ilgili birçok bilgiye ulaşmanızı sağlayacak donanımlara sahip. Şimdi çok kapsamlı bir program olduğu için videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya hangi kısımla ilgili özel bir video çekmemizi istiyorsanız onu belirtirseniz daha detaylı kısmi detaylara girebileceğimiz bir video çekebiliriz. Evet, şimdi ana sayfamızdan başlıyoruz. Bu sayfamızda takip edeceğiniz hisse senetleri ya da diğer yatırım araçlarını kendiniz dizayn edebiliyorsunuz. Bu listeyi kendiniz hazırlayabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz kısımları, hisseleri ve yatırım araçlarını ben kendim seçtim, koydum. Ve bunun da ismini kendim belirledim. Siz yepyeni bir liste yapıp ismini belirleyip buraya ilave edebilirsiniz. Birçok konuda mesela daha önce hazırlanmış olan bir izleme listesi. Siz bunları sınıflandırarak yeni listelerde oluşturabilirsiniz. Mesela sadece VİOP'lar için ya da varantlar için veya sadece uzun vadeli hisse senetleriniz için apayrı izleme listeleri oluşturabilirsiniz. Şimdi bunların nasıl değiştirileceğine dair bilgileri de aktaracağım ben size. Ana sayfanın içinde ayrıca BIST yükselenler, düşenler ve hacime göre de bir liste yapmışlar. Buradan da istediğiniz şekilde bunları takip etmeniz mümkün.
Garanti Bankası'nın uygulamasında sadece 10 tane kendi seçeceğiniz hisse senetlerini canlı olarak yayınlıyor. Bunun dışında dövizler de canlı ama bu bir hisse senedi uygulaması olduğu için sadece 10 tane hisse senedini canlı olarak yayınlıyor. Bunlar da görebileceğiniz gibi kendi kenarlarında tek tek canlı olanların kırmızıyla işaretlenmiş. Bu işareti gördüğünüz zaman bunların canlı veri olduğunu, yani anlık olarak size ulaştığını anlayabilirsiniz. Bu ana sayfamızda başka neyimiz var? BIST 130 dolar ya da Euro'nun grafik işlemleri var. Bu ana sayfayı kendiniz düzenlemeniz mümkün. Mesela sayfa düzenle kısmına geldiğiniz zaman yukarıdaki 3 tane kısım sizin zaten ana sayfanızda olan kısımlar. Onun dışında isterseniz haberleri, araştırmayı, ekonomik takvimi ve buna benzer diğerlerini de koymanız, eklemeniz mümkün. Fakat biz bunun yeterli olacağını düşünüyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Burası da gündem yazılan bir sayfa. Son derece güzel bir bölüm yapmışlar. Burada bir model portföy denilen kısım var. Burada Garanti Bankası uzmanları tarafından hazırlanmış sizin miktarlarınıza göre belirleyebileceğiniz bir portföy. Buraya girdiğiniz takdirde görmüş olduğunuz gibi Yapı Kredi İş Bankası, Ford Oto, Ereğli, Tüpraş, Akbank ve Migros'tan oluşan bir liste hazırlamışlar. Ve 10.000 lira değerinde örnek olarak bir liste yapılmış. Son fiyatları sizin portföyünüzde hangi ağırlıkta olması gerektiğini. Mesela Yapı Kredi %9 iken Ereğli %19 ağırlığında ve kaç lota tekabül ettiğini gösteren bir liste. Siz burada miktarı değiştirerek mesela 38.000 lira yazdığınız takdirde buradaki lot miktarları da otomatik olarak değişiyor. Buna göre bir işlem yapabilirsiniz. İsterseniz bu model portföyü al emri de verebilirsiniz.
Şimdi bir de tavsiye listesi denilen bir liste var. Burada da hedef fiyatları belirtmiş. Bu sektör bazlı bankalar için yapılmış olan bir liste. Bunun dışında sigorta ve emeklilik, holdingler, GYO'lar, sanayi gibi diğer kategorilerde de mesela sanayiyi yazdığımız zaman size örnek bir listeyi vermiş ve burada da tek tek hedef fiyatları, mesela Arçelik 29.88'den kapanmış, hedef fiyatı 34.90. Bu yanında göstermiş olduğu harf kısaltmaları da endekse paralel, EP mesela ya da Ereğli'de olduğu gibi endeksin üzerinde bir kazanç getirisi olduğunu ifade ediyor. Bu da size bazı ipuçları verebilir. Burada birçok diğer araştırma bilgileri de var. Ekonomik takvimden bahsediyor. Getiri karşılaştırmadan bahsediyor. Mesela dolar TL'nin getirisi borsaya göre biraz daha düşük kalmış. Yani Euro TL daha da düşük kalmış gibi ya da sizin karşılaştıracağınız buradaki arama kısmından seçip istediğiniz hisse senedini bakıp 7 gün içinde ne kazandırdığına bakabilirsiniz. Tabii bu sadece 7 günlük bir takvim değil. Buradan günlük, haftalık, aylık, yıllık ve 5 yıllık getirilerini de karşılaştırmanız mümkün. Burası tahmin ediyorum yatırımcılar için çok faydalı bir sayfa. Diğeri emirlerim denilen sayfa. Buradan günlük olarak vermiş olduğunuz, aldığınız, sattığınız her türlü emri gösteriyor. İsterseniz bunları sınıflandırabiliyorsunuz. Sadece zincir emirleri göster, süreli emirleri göster gibi seçmeniz mümkün. Aynı zamanda yukarıda görmüş olduğunuz gibi hangi hesap numarasının üzerinden işlem yapmanız gerektiğini de gösteriyor. Bu da çok güzel bir şey. Birkaç tane hesap açabiliyorsunuz. Mesela uzun vadeli yatırımlarınız için ayrı bir hesapta takip edebilirsiniz. Günlük çerezlik dediğimiz vurkaç işlemler için ayrı bir hesap açıp onu orada takip edebilirsiniz. Veya VİOP hesabınız için apayrı bir TL hesabı açabilirsiniz. Bunlar da kendi bütçenizi takip etmeniz açısından çok güzel bir uygulama olduğu kanaatindeyim. Portföyüm kısmına geldiğiniz zaman da burada hesap özetinden Ne kadar hisseniz var, ne kadar yatırım aracınız var, paranızı ne zaman çekebilirsiniz? T1 uygulamaları, T2 uygulamaları, krediniz varsa kredi limitiniz, işlem limitleriniz, her türlü bilginizi görebileceğiniz güzel bir sayfa. Dediğim gibi buradan da görmüş olduğunuz gibi hesap numarasını seçerek istediğiniz hesabın hesap özetini almanız mümkün. Evet. Şimdi burada analiz kısmında, gündemde analiz kısmında gördüğümüz kısımlardı bunlar. Haberler kısmında bütün borsayla ilgili bilgilerin haberlerinin derlenip toplandığı bir kısım görebiliyorsunuz. Bunu da tasnif etmek mümkün. Genel, ekonomik, siyasi, makro veriler olmak üzere bu hesapları da tasnif edebilirsiniz. Burada piyasalar kısmı var. Bu piyasalar kısmında sizin izleme listeniz ya da izleme listesinin dışında bütün yatırım araçlarını görebileceğiniz bir liste var. Bunu buradan değiştirmeniz mümkün. Görmüş olduğunuz gibi istediklerinizi ilave edebiliyorsunuz, istediklerinizi çıkarabiliyorsunuz. Bu listeye her türlü yatırım aracını ilave etmeniz mümkün. Kenarında şurada görmüş olduğunuz gibi canlı butonlarını harekete geçirdiğiniz, aktif hale getirdiğiniz takdirde sadece 10 tane ile sınırlı olmak üzere verilerinizi canlı olarak almanız mümkün. Bunları istediğiniz şekilde değiştirerek kendi listenizi oluşturabilirsiniz. Evet, listeyi seçtikten sonra onaylayabilirsiniz. Bu listenin adını değiştirebilirsiniz. Listeyi tamamen silebilirsiniz. Buradaki kısımları ayarlayabilirsiniz. Alış, satış, en yüksek ya da fark olarak sınıflandırabilirsiniz. Biz vazgeç diyoruz bu değişikliği yapmaktan. Bunun dışında az önce görmüş olduğunuz tablonun kutucuklar halinde düzenlenmiş şekli. Tekrar sıralı listeye de gelebilirsiniz. Programın en güzel özelliklerinden bir tanesi ekranın bu kısmında görmüş olduğunuz hızlı al sat. Buraya geldiğiniz zaman daha önce vermiş olduğunuz emirleri görebildiğiniz gibi buradan tamamen yeni bir şeyde arayabilirsiniz. Mesela Vakıflar Bankası'nı arayalım. Görmüş olduğunuz gibi VAK yazdığım takdirde onunla başlayan bütün hepsi burada çıkmış oluyor. Biz Vakıflar Bankası'nın üzerine basarak tercih ediyoruz.
Bununla ilgili her türlü emri buradan alsat işlemini buradan hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Tabii bu uygulamada diğer birçok uygulamada olduğu olmayan zincir emir, sürekli emir gibi emir türleri de var. Fakat bu detaya girdiğimiz zaman bu video oldukça uzun olacak. Ama bunlarla ilgili talep olduğu takdirde yorumlar kısmına yazdığınız takdirde yeni bir video çekebiliriz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim. Abone olursanız da emeklerimiz boşa gitmemiş olur. İstemiş olduğunuz başka programların açıklamalarını istiyorsanız onu da yorumlar kısmına yazarsanız en kısa zamanda çekeriz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.